Arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Halil. Flutter ile sıfırdan mobil uygulama öğreniyorum. Hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Flutter'ın önemli konularından, hatta çok önemli olan listeler konusuna giriş yapacağız. Ve listelerin, yani scrollable, yani scroll özelliği olan listelerin ve liste özelliklerinin neler olduğunu ve bu özellikleri nasıl kullanarak sayfamıza bir listeleme yapabileceğimizi, list view, scroll view gibi, şurada da Flutter'ın kendi sitesine giderseniz scrolling widget diye geçer bunlar. Çeşitli elemanlar içinde vardır. Carousel, yani slider şeklinde, list view, grid view, ondan sonra iç içe geçmiş scroll view'lar. Şöyle resimlerle örnek vermem gerekirse scrolling widget'lar liste şeklinde, grid view şeklinde ekranımızı, verilerimizi listelemeye yarayan widget'lardır. Bu widget'ların genel kullanımını ve nasıl oluşturulacağını bu bölümde sizlere göstereceğim. Bu bölümde sadece size listelerin içinde kullanmak için bir ön hazırlık olarak ListTile ve Card widget'ını göstereceğim. Daha sonraki örneklerimizde de bunları listelerin içinde kullanacağız. Şimdi arkadaşlar, konumuza geçmeden önce sizden tek ricam lütfen kanala abone olarak destek olmanız. Lütfen izleyip geçmeyin. Emeğe saygı olarak ve kanala destek olarak lütfen abone olarak katkıda bulunmanızı sizden rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar, bugün size göstereceğim konu ListTile ve Card. ListTile ve Card widget'ları, şöyle hemen boş bir sayfa oluşturayım. ListTile ve Card nokta dart diye boş bir dart dosyası oluşturdum. Şimdi ListTile ve Card arkadaşlar oluşturmamın sebebi listeleme yaparken içindeki elemanların daha güzel ve daha okunaklı şekilde card etiketine bağlı olarak ve ListTile olarak, yani title'ını, subtitle'ını ve ikon verebilmemiz adına, şeklini daha güzelleştirmemiz adına genellikle card ve ListTile kullanılır. Şimdi ListTile ve card adında sayfamıza hemen stateless bir widget oluşturarak başlayalım. Sayfamızın ve class'ımızın adını ListTile Card Example diye yazıyorum ve arkadaşlar sayfamızın iskelet yapısını hemen oluşturmaya başlayalım. Scaffold diyorum ve buraya bir app bar koyuyorum. App bar sayfanın üstündeki bardı. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde ne amaçla kullanıldığını size anlatacağım. Şimdilik sayfada güzel dursun diye yapıyorum. List tile ve card widget'ı diyelim. Şimdi bir de buna bir arka plan rengi verelim. Colors nokta red diyelim. Bizim işimizi yarayacak olan kısım body, yani gövde kısmıydı. Ben bu gövde kısmına bir center widget'ı koyuyorum ve içine text diyorum. Şimdilik orta yazıyorum. Bu ListTile Card Example sayfasını Material App'ın home kısmına atıyorum. Yani import ediyorum. Şurada şöyle import'un çıkmasını bekleyelim. Şöyle import ediyorum ve sayfamı yenilediğimde gördüğünüz gibi center widget'ın içindeki text widget'ı sayfamda görüntülendi. Şimdi arkadaşlar, burada size önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Flutter'la kodlama yaparken elinizden geldiği kadarıyla tüm widget'ları ayrı bir class'ta ya da widget olarak ayırmanız gerekmektedir. Benim de bugün size bunu ilk olarak göstermem gerekli. Onun için de tekrardan sayfanın en altına stateless bir widget yapıyorum ve buna diyorum ki card list tile diye isimlendiriyorum. Ana widget'ım, yani home kısmında gözükecek ana widget'ım ListTile card example. Onun içindeki elemanları da ayrıca stateless bir widget olarak ayırdım ve card list item diye dışarıya aktardım. Bunu dışarıya aktarmamın nedeni hem widget'ları parçalara bölmek ve daha performanslı çalışmak, hem de bu widget'tan birçok kez çağırarak aynı sonucu elde etmek. Onun için de daha önceki bölümlerde gördüğümüz üzere column widget'ını koyuyorum. Column widget'ı neydi? Elemanlarımızı alt alta sıralamamıza yarıyordu. Liste alt alta koyup sıralamamıza yarıyordu. Column elemanının children'ı var. Bu children'ın içine ben aşağıda oluşturduğum card list tile'ı koruyacağım. Ama şimdi isterseniz card list tile widget'ını oluşturmaya başlayalım. İlk önce card widget'ını göstereyim. Card widget'ı ekranda göstereceğimiz item'ı ya da nesneyi çeşitli özellikler vermemize yarayan ve onu daha şekilli ve daha stil verilebilir bir şekle sokmamıza yarayan bir widget'tır. Mesela şöyle color'ını vereyim. Bunun bir child olacak. Mesela içine diyelim ki eleman 1 diyelim. Şimdi arkadaşlar, ben bu card list tile'ı ayrı bir widget olarak ayırdım. Card list tile'ı column'ın içine direkt böyle çağırdığım zaman şöyle ve bir kere daha çağırdığım zaman şöyle yapalım hatta. Şöyle çoğaltalım. Gördüğünüz gibi 3 tanesini tek bir kod aracılığıyla ve tek bir stateless widget aracılığıyla ekranıma çağırdım ve column widget'ını children kısmına 3'ün tek bir widget'ımı çağırdım. Şimdi shift. Şimdi arkadaşlar, bu card widget'ının başka ne gibi özellikleri var? Mesela dış boşları var. Dış boşluğu diye var. Edge insert diye kısım geçiyor. Şöyle şurayı kapatalım. Edge insert All diyelim ve 20 verelim. Dışarıdan boşluğu 20 olsun. Şöyle gördüğünüz gibi. Başka ne gibi özellikleri var diye soracak olursanız elevated özelliği var. Gölgelik. Mesela buna double olarak verebiliyorsunuz. Daha sonra mesela shape var. Kenarlarını yumuşatabiliyorsunuz. Mesela Card widget'ının çeşitli böyle özellikleri. Bir de biz card widget'ının içine, yani child kısmına, çocuk elemanı kısmına ListTile diye ayrıca bir widget daha ekliyoruz. ListTile. Bu ListTile bize verilerimizi çeşitli şekilde başlık şeklinde ya da subtitle şekilde yazmamıza veyahut da ikon koymamıza yarıyor. Birçok uygulamada aslında bunu görüyorsunuz. Mesela bunun title özelliği var. Şöyle yapalım. Title diyelim, text verelim. Mesela diyelim ki birinci ismi Halil. Daha sonra bunun subtitle var. Mesela subtitle alt title kısmı, mesela adresi yazabilirsiniz. Mesela bunun leading'i var. Bir widget alıyor ön kısmına. Mesela şöyle bir ikon verelim. Icons nokta unit diyelim ve bunu ekranımıza bir çağıralım. Şöyle bir arkadaşlar, şurada subtitle'a ben direkt yazı vermişim. Şöyle mesela adresi yazalım ve yenileyelim. Bakın, gördüğünüz gibi ListTile liste şeklinde, kartın içinde liste şeklinde verilerimizi saklayabiliyoruz. Mesela title kısmı şu Halil 1'e denk geliyor. Subtitle kısmı şu adres kısmına geliyor. İkon koyabiliyoruz. Bir de leading'den hariç başka bir şey daha vardı. Ha, trailing var. O da sağ yanına mesela silme ikonu koyabiliriz. Icon icons nokta mesela delete diyelim. Bakın, sağ yanına silme şeyi koyuyor. Silme ikonu koyabiliriz. Önüne mesela onay kutucuğu koyabiliriz. Burada çeşitli database'den gelen verilerimiz olabilir. Yani bu listelerin genel olarak kart ve içinde de ListTile kullanılarak daha şekilli, daha güzel listeler yapabiliyoruz. Bunu önden anlatmamın nedeni bir sonraki konu olan list view'lara böyle kartlar koyacağız. Orada uğraşmamak adına size list view ve kartın ne olduğunu anlatmaya çalıştım.
Bunu dediğim gibi bu daha dersimizin ilk başları olduğu için pek parçalamaya ihtiyaç duymamıştım bugüne kadar ama Flutter'da genelde tüm widget yapıları ve tüm widget'lar böyle parçalanarak ya ayrı bir stateless ya da stateful widget olarak döndürülebilir ya da ayrıca şu içeride metot olarak ve widget olarak da ayırmanız gerekmektedir. Ayırırsanız hem kodlara daha çok hakim olursunuz hem de widget yapısının performansını arttırmış olursunuz. Benim buraya kadar anlatacaklarım bu kadar. Lütfen kanala abone olarak destek olun. Sizden tek ricam destek olmanız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Herkes kendine iyi baksın.